Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kendi kanalımı ve rakip kanalı. Kim o? Daha doğrusu rakip demeyelim de o benim arkadaşımın kanalı İbo Oflas. İbo Oflas dedik. Bakalım. İbo Oflas. Arkadaşlar şu kim tahmin edin? Yani şu çekilen kim benim? Ben. <laughs> Yani benim. Bir tanesi yani kaç videosu? 1, 2, 3, 4. 4 videosu var. Bakalım. Birincisinden başlıyoruz.
Neler hayal ettim, karşıma çıktı neler, sokak sokak geziyorum, senden yok hiçbir haber, kısmetimiz bağlanmış, karşımızda hep duvar, yar sana neler oldu, bak bize değdi nazar. Ağlama ağlama, her bir şey yaşıyor, bir gün dünya gider, hoş ben senden kalırım, ömrümde neler, eybi yok.
Yani dedik. Tamam. Kişi başı 4 kare anca anca. Yorum eklendi. Gülcan Zümrüt. Lan sen bize gelsene yazdım. Şimdi gelelim şu öbür videoya.
Size bildirim gelecek arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İbo Oflas'ın kanalındayız. İbo Oflas'ın kanalında Menace Wars buraya tıklıyoruz oyunumuzu. Bir saniye. Ben o oyunu sildim arkadaşlar. Geldik. Benim
Arkadaşlar bu kanala 10.000 like gelsin. Gülcan Zümrüt ailesi ve İbo ailesine bir 50.000 like gelsin. Oradan bildirimleri açarsanız sevinirim.
Kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen yani.
10.000 like gelirse size bildirim gelecek arkadaşlar. Bugün size
İbo'nun kanalını da olun lütfen. Videolarımı izle.
arkadaşlar sizinle şöyle bir oyun oynuyoruz. Bu oyunu mutlaka yükletin. Çok güzel oyun arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlayalım.
Şimdi arkadaşlar İbo sen benim çek, tamam mı? Buradan istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Karakterlerimiz ben burada Türk bayrağı olmadığı için ben Birazcık kısacağım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Diye aldım. Benim bir tane makinalı tüfeğim var. Tüfeğim var. Bazukam var bu. Bu var. Tabancalarım var. Silahlarım var. Minigun'ım var. Ve elektronik tabancam var. Ve en güzeli ise bir füzem var.
Tamam arkadaşlar, geçelim bunda.
Bu füze. Ve bir de bombardıman aleti. Bir de bu silahım var.
Şimdi arkadaşlar bir de benim videoma bakalım. Hı. Bunlar benim. Arkadaşlar bunu daha yeni yükledim. Bunlar benim şu benim kalitesiz video. Bu da kalitesiz. Bu kaliteli, kaliteli, kaliteli. Gelelim. Benim kaç videom varmış? 3 değil arkadaşlar. Kaliteli ve kalitesizleri de sayacağım. Bakın. Bu 1, bu 2, bu 3, bu 4, bu 5, bu 6, bu 7, bu 8, bu 9, bu 10, bu 11, bu 12, bu 13, bu 14, bu 15, bu 16, bu 17, bu 18, bu 19, bu 20. Arkadaşlar şu kanal, eğer video çekmek istiyorsanız şu kanala şu videoya girin. Eğer Brawl Stars videosu istiyorsanız şuraya girin ve PUBG videosu da çekeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şunu yeni yükledim. Bu videoyu açarsanız gülmekten ölürsünüz. Video nasıl çekilir ve kalitesi. 23 Haziran 2021, bugün ayın kaçı bilmiyorum. Yat dedi amca. Aboneliklerime geliyorum. İbo Oflas aboneymiş. Ona ben de aboneyim. Müzikti var. Sporla ilgili bir boku yok. Tamam. Şimdi şuraya bir gelelim biz. Hayır sikeceğim. Lan ananızı siktirtmeyin lan. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar hangi videoyu çekip yollayayım? Arkadaşlar hangisinde diyor? Şunda mıydı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çanakkale Savaşı oynuyoruz. Dur, bu muydu? Videoyu nasıl çekmişim ona bakmak için açtım. Heh. Tamam. Brawl Stars herkese beğeni atacağım. Dedim arkadaşlar. Burada herkese bir yorum ekle dediğinizde çıkıyor zaten. Yani oradan yorumlarıma lütfen çıkın. Yani bilgisayardan olmuyordur ama lütfen bakın. Arkadaşlar şunu izlemeseniz de olur. Bu çok uzun çünkü. Kişi başı 4 kare anca.
Bizi. Lan vurmayın Neco'ya, ne vuruyorsunuz Neco? Ulan hem Ayşe'yi hem Neco'yu kaybettim. Olsun be.
Video buraya kadar sürüyor.
Alo efendim yeğenim söyle. Kardeşim. Hemen çıkalım abi. Hiç vakit kaybetme. AK de yakışıyor kardeşim ha. Adamsın Selim.
Bunun gibi. Ya şu uçak oyunuydu. Savaş uçağı 2. Arkadaşlar aslında bu son bölümdü. Neden? Aslında bunu kardeşim mi çekti? Ya aslında bir misafirim vardı. O çekti. Yani o çekmişti. Yani <laughs> yorumu ona yazdırdım. Sanki bölümlü yapacağımı sanmış. Evet aslında videolar oynatma listesi. Beğendiğim videolar bir bu. Kanlı kafa kanallar. Bu kanalla başka kanal öne çıkmıyor. Hakkında 5 May 2021 tarihinde katıldım. Yani bu sene katıldım arkadaşlar. Yeniyim. Belli zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 videom var. Yeni katıldığım buradan belli. Arkadaşlar videomuzun yavaştan yavaştan sonlarına yaklaşmak üzereymişiz dermişim. Neyse abonelikleri siktir edin. Yat dedi amca. Kişi başı 4 kere anca.
Sakin ol la firfiri. Burada herkes free yani. Hello. Welcome to Çin Çin. Free Fire. <laughs> Gel la bebe gel. Tam yerine düştün ha. Oyun oynamaya mı geldin sen bebe? Doğduğun yeri seçemezsin.
Evet. Arkadaşlar buradaki yani kanallar yani gösterdiğim arkadaşımın kanalı ve hatta arkadaşlar Ahmet'te de Ahmet'i de çağırmayı düşünüyorum. Yani çağırmıyor değilim. <laughs> Korona olan tavuk Erdal. Arkadaşlar öbür sefer bu videoyu da çekeceğim. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bari videonun sonuna kadar izleyin. Bu bile yeter bana. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.